Amerika'dan sonra İsrail'e bir destek de Fransa'dan mı gelecek sorusu gündeme geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İsrail'de Başbakan Netanyahu ile bir araya geldi. Hamas'a karşı uluslararası bir koalisyonun kurulması gerektiğini söyledi. Fransa İsrail'e asker göndermeyi mi planlıyor?
C'est un groupe terroriste
Uluslararası ortaklarımıza hepimizi tehdit eden terörist gruplara karşı mücadele etmek üzere bölgesel ve uluslararası bir koalisyon kurmayı öneriyorum.
associé dans l'action.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, DAEŞ'la mücadelede olduğu gibi Hamas'a karşı da uluslararası bir koalisyonun kurulması gerektiğini söyledi. Ardından Elize Sarayı'ndan bir yetkili açıklama yaptı. Fransa'nın sahada yer alma ihtimali gündeme geldi. Macron, İsrail'e desteğini göstermek için Başbakan Netanyahu ile bir araya geldi. İkili Kudüs'te kameraların karşısına geçti. Netanyahu, İsrail'in savaşta Hamas'ı yok edeceğini söyledi. Bundan böyle kimse Hamas zulmü altında yaşamayacak dedi. Macron ise İsrail yalnız değildir dedi. Terör Fransa ve İsrail'in ortak düşmanıdır açıklamasını yaptı. Bu açıklamanın hemen ardından Elize Sarayı'ndan bir yetkili İsrail basınına konuştu. İsrail'in uğruna savaştığı dava bizim de davamızdır mesajını verdi. Her ülke sahada savaşmıyor, çoğu şey müttefiklerimizle yapacağımız görüşmelere bağlı olacak diye ekledi. Açıklamalar Fransa sahaya asker mi gönderecek sorusunu gündeme getirdi.